It's you and
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Harun ve bugün sizinle birlikte e, Roblox oynayacağız. Roblox'ta ödüllü bir parkur yarışması yapacağım. Hepiniz hoş geldiniz. on kişi şu an yanımda, tam saymadım, on kişiye yakın. E, evet, parkura biraz daha başlayacağız. Ödülümüz gerçekten çok yüksek bir miktar. Robux vereceğiz. Robux ödüllü. E, birinciye iki yüz elli Robux ve ikinciye de yüz Robux verecek. Üçüncüye de bakarız, bir Harun Rahmi grup kıyafeti belki olabilir. E, tamam, birinciye iki yüz elli Robux gerçekten çok fazla. E, planım otuz levelde fakat video içinde değiştirebilirim bunu. Hani zamana bağlı. Çok uzun olmamasını istiyorum. E, hani çok gerçekten kısa olsun. Hani herkes, kimse böyle heyecanlanıp şey yapmasın. Zamanı boşa gitmesin. E, o zaman birazdan başlatacağız. Başla dediğimde herkes uçacak birazdan. E, bakalım. Belki bir kırk elli stage'e kadar geliriz. kırk elli bölüme kadar. Ben bir önünüze geçeyim. Şöyle bir bana yol açın. Mümkünse. Aynen. Teşekkürler. Şöyle bir ke-, kenar, şöyle geçeyim ben. Bir dakika. Aa, evet, arkada doğuyorum. Biraz saçma. Her neyse, waypointler büyük ihtimal çalışmıyor. Bu bizi daha çok zorlamamıza neden olur. Bence gayet güzel. Ee, hani zor bir parkur olsa bu waypointlerin olmaması gayet kötü olurdu. Her neyse. E, ben komutu birazdan veriyorum. Son beş, dört, üç, iki, başla. Hadi bakalım. Herkes şu an başladı. Evet, düşen düşene <laughs> izliyoruz. Ben de arkadan onları takip edeceğim. Ee, gayet hızlı ilerliyorlar. Troll Troller sanırım biraz daha tecrübeli biri. Oyun kastı bu arada. Aşağı düşünce kırk yıl. Evet, biraz uzun sürüyor aşağı düşünce. Orayı biraz şey yapmayın. Hadi bakalım. Gerçekten yüksek bir Robux verdik yani birinciye. Bakalım, bayağı gidiyorlar. Arkaya gittiler. Evet, izliyoruz. Ben buradan izleyeceğim. Şu an Troll Troller birinci, arkasından Troll Range gidiyor. Ee, seyretmeye devam. Şimdi önüme gelecekler. Evet. Hadi bakalım. Düşenler dediğim gibi sıfırdan başlıyor. Bu biraz kötü bir şey. Evet, Troll Troller öldü. Sanırım sıfırdan başlayacak. Çok özür dilerim, ben yapmak istememiştim böyle bir şey. Ee, üstünden atlayın lütfen. Evet, şu an birinci sırada Troll Range var. Yanlış değilsem. Evet. Troll Range. Arkasından da kim gidiyor? İsmini göremiyorum. Neyse, ben de biraz ilerleyeyim parkurda. Ee, otuzuncu stage dedik de stage'ler büyük ihtimal gözükmüyor. Ben birazdan bekleyin diyeceğim. Duracak herkes orada. Ee, ve en öndeki kişiyi görmüş olacağım. Hadi bakalım.
Stage'ler bozuk olması bence gayet iyi olmuş. Bakın düşen şu an rage quit falan atıyor. Evet, ben de bu arada ölüyorum. Şu an en önde kim var? Bakalım. Evet, küfür edenler bu arada hani bir hediye şey verilmeyecek. Birinci olsa bile kazanamayacak şu an. Ona göre. Evet, şu an birinci sırada birinci sırada I am Lumber mı var? Hayır, yok. Birinci sırada kim var? Devam edersek parkurda. Yukarıya mı çıkılıyor? Evet. Yukarıda olan var mı? Evet, checkpointler çalışmıyor biliyorum. Zor olan da bu zaten. Birinci sırada şu an kim var? Ahmet Enes oyunda var. Daha sonra şey geliyor. E, I am Lumber geliyor. Kanser var tabii. Evet. Zor olması gerekiyor biraz. Evet, Ahmet Enes oyunda şu an birinci sırada. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet, Ahmet Enes oyunda düşmüş bu arada. Şu an birinci sırada kim var? Hemen hızlı bir bakıyorum. Lester Game var. Lester Gamer. Şu an birinci sırada. Gerçekten yani parkurlarda ölmemeye çalışın. Çünkü sinir olabilirsiniz. O bizden değil mi? Lester T V bizden değil mi? Emin misin? Lester T V eğer bizdeysen bir yaz. Beni duyuyorsan. Durdu. Evet, bir şey yazdığına göre beni duyuyor. Tamam, bizden yani. Biraz zaman kaybetmiş olabilir fakat ben çok şey olacağını düşünmüyorum. Evet, orada bir işte sıkıntılar başlıyor. Bir yerden sonra artık ölüm şey olayları falan olmaya başlıyor. Hani parkur içerisinde onlar kötü oluyor işte. Hani ölmeden de yapamayacağınız bir şey yok. Evet, şu an Troll Troller birinci. Aslında aklınızda birkaç taktik belirebilir. Hani ne olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü bazı yerler hakikaten o taktikleri uygulamak gerekiyor. Şu an bayağı bir C S G O maçı izliyormuş gibi böyle bir şey yaptık. Tamam. Oradan geçti. Orası da öyle. Güzel. Oyuncuları da izlemeniz gerekiyor. Eğer izlemezseniz daha sonraki yerlerde ölme olasılığınız falan oluyor. Evet. Troll Troller düştü. Birinci sırada Holly diye biri var. Yani Holiday diye biri var. Evet, Holiday öldü. M- Muhammed geliyor. Birinci sırada şu an Muhammed var. Daha sonra e, Dark Lord var. Ondan sonra da Ahmet Enes oyunda var. bir iki üçü saydık. Evet, birinci sıradaki öldü. İkinci sırada şu an Dark Lord var sanırım. O da öldü galiba. Evet, şu an Ahmet Enes oyunda birinci, I Am Lumber ikinci. Bakalım, biraz çekeceksiniz gençler. Bu yapacak bir şey yok.
Buradan herkesi izliyorum bu arada. Gerçekten güzel. Evet. Ahmet Enes oyunda birincimiz ve hala ilerlemeye devam ediyor. İkinci sırada Troll Troller var. Üçüncü sırada Lester Game var. Bir yerden sonra Stage mi geliyor? Her neyse. Evet, Ahmet Enes biraz şu an kendini zorluyor, hafızasını. Bakıyor şu sağda. Acaba hangisiydi falan diye. Birazdan ama Troll Troller onu geçecek. Evet, sanırım ikisi de unutmuş. Nereden gideceğini bilmiyor. Evet. bir iki Ahmet Enes oyunda ve Troll Troller. İkisi de aslında yan yana şu an duruyorlar, bekliyorlar. Çünkü ikisi de hafızasını zorlamadı ve unuttu hepsi. Ee, yandan sanırım Holiday diye biri geliyor. Emin değilim. Evet, geçtiler. Troll Troller geçti. Ee, ileride evet, Troll Troller şu an birinci. Şu kişinin ismini bilmiyorum ama bakacağım daha sonra. Oyundaki kişileri ben video kaydında görmek için böyle yapayım. Aynen. Oyunun müzikleri var mı? Tamam, biraz kısalım. Hiç boşuna şey olmasın. Evet, e, Ahmet Enes oyunda öldü. Troll Troller şu an birinci. Holiday ikinci sırada. Üçüncü sırada e, Troll Ranch var. Evet, Troll Troller öldü bu arada. İkinci sıraya gitti. E, hadi bakalım. Platformların üstüne. Evet, tamam. Evet, şu an herkes öldü. Rage Quit atacaklar. Kayu birinci sırada. elli iki Muhammed elli iki. Daha sonrasında kim geliyor? Dark Lord ikinci sırada. Üçüncü sırada Ahmet Enes oyunda var. Ben şu an en çok ilerleyen kişilere de bakıyorum. Rage Quit atmak serbest. Size bağlı. on kişi var. Sonuçta join olanlar olabiliyor. on kişi kadar destekleniyor. Evet, videoda ben bakacağım. Birazdan on birinci dakikaya girerken videoyu bitirmeye çalışacağım. O sırada birinci, ikinci ve üçüncüler, e, alınmış olacak. Ona göre şey yapın. Az zamanınız var. Fazla zamanınız yok. Hani hızlı gidin ama dikkatli gidin. Çünkü gerçekten lazım olacak bunlar size.
Şu an birinci sırada kim var? Birinci sırada Dark Lord var. İkinci sırada Troll Range, Troll Troller var. Daha sonra Troll Range değil, Ahmet Oyunda var. Evet, Dark Lord öldü. Troll Range ve Ahmet Oyunda gidiyor. Ahmet Oyundaydı sanırım. Ahmet Oyunda, Ahmet Enes Oyunda. Evet, üçüncü sırada Troll Range var. Videonun dakikası şu an on birinci dakikaya girmeye çok az kaldı. Evet, on birinci dakikaya on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Birinci sırada Ahmet Enes, ikinci sırada Troller ve üçüncü sırada Holiday var. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzeldi. Bitti şu an. on birinci dakikaya girdik ve bitti. Ahmet Enes kazananımız oldu birinci sırada. Vallahi ben tebrik ederim. Gerçekten güzel. Troll Troller ikinci sırada ve üçüncü sırada da Holiday var. Yani şu an yapıp yapmamamız fazla bir şey ifade etmez. Aynen, canınız sağ olsun. Gerçekten güzeldi. Ben bu tür şeyleri biraz daha yapmak istiyorum. Gerçekten çok eğlenceliydi bence. Yani hepinize teşekkür ederim. Katıldınız, gerçekten ilerlediniz. Ne kadar kanser bir şey olsa da, kanser bir harita olsa da bundan sonraki biraz daha e, oturaklı bir harita olacağını ben eminim. Hani stage'ler falan olur ama biraz daha zor bir oyun yaparız belki. Ya da daha uzun bir şey yaparız. Ee, bence eğlenceliydi gayet. iki yüz elli Robux'unu aldı. Troll şey pardon Ahmet Enes oyununda. yüz Robux'u Troll Troller aldı. Üçüncü sırada da belki Harunrahmi Group Kıyafeti veririz demiştik. Veririz Harunrahmi Group Kıyafeti bir tane de. Evet, e, ben herkese teşekkür ederim. İsterseniz atlayın aşağı. Şeye gelin. Sıfırıncı ilk, ilk stage'e gelin. Orada bir artık son bir video bitirişini yapalım. Yani boşuna oynamayın arkadaşlar. Şu an bitti yani. Evet. Gelenlerle video bitirişi yapıyorum. Bu videoyu da bu arada beğenmeyi unutmayın. Beğenerek daha fazla destek olabilirsiniz bana ve kanalımıza. Evet. E, o zaman umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın diyelim. Görüşürüz. Bay bay.